Şöyle sakin sakin oturup dostlarla sohbet etmek istiyorsanız, fazla gürültüden uzaklaşmak istiyorsanız işte önemli bir yere götürüyoruz sizleri.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Muğla Fethiye'den özel bir noktadan Diva'dayız. Evet, Diva'da yanımızda kim var? Reyhan Olcay ile birlikteyiz. Bakalım kendileri bu güzel özel noktadan, çalışmalarından, performanslarından, gelen konuklarına nasıl hizmetler sunuyorlar, neler anlatacaklar beraber dinleyeceğiz. Reyhan Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bu kadar uzun bir yoldan sonra beni bulup gelebildiniz, teşrif ettiniz. <laughs> Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Ben de şahsınıza ve Diva'ya teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun.
Reyhan Olcay kimdir? Sektöre giriş hikayemiz nasıl gerçekleşti?
Ben İstanbulluyum. Takriben 37 yıldır İstanbul'da ikamet ediyorum. Depremden sonra Fethiye'ye geldim.
Evet.
İstanbul'da Rabbim bir daha kimseye yaşatmasın böyle bir depremi.
Amin, evet.
25 yıllık sahne hayatım var. İstanbul'da yaşadığım süre zarfınca çok elit ve saygın mekanlarda çalıştım. Artık profesyonellik mi dersiniz? Yoksa kendi ekmeğimi kendim kazanayım mı dersiniz? Nasıl yorumlarsanız yorumlayın. Ama narizane çok saygın ve itibarlı mekanlarda kazanmış olduğum tecrübeleri Cennet Yeşili Fethiye'mizde narizane buradaki insanlara sunmaya çalışıyorum.
Evet. Evet, gayet güzel. Peki şimdi burası butik bir yer, hoş da bir yer aslında.
Teşekkür ederim.
Güzel dokunuşlar var, güzel noktalar var. Profesyonel bir ekibiniz var. Sizinle birlikte burada sahne yapan.
Teşekkür ederim. Olmaya çalışırız.
Evet. Peki şimdi Diva'da gelen konuklar nelerle karşılaşıyorlar?
Şimdi özellikle şunu vurgulamak isterim. Mekanım aile mekanı. Olmazsa olmazımdır.
Bu konuda seçicisiniz anladım.
Şimdi çok affedersiniz. Tabii ekran başındaki saygıdeğer dostlarımıza da tenzih ediyorum. Herkes için değil tabii ki. Şimdi siz kendinizi eşinizle geldiniz.
Evet.
Mekanıma teşrif ettiniz ve karşınızda tek başına oturan bir bey. Bir erkek olaraktan o beyden rahatsız olur musunuz?
Evet.
Haliyle olursunuz. Ve ben buraya gelen kişilerin takriben 15 yıldır Fethiye'deyim. 4 yıldır işletmecilik yapıyorum. İnanır mısınız, aile konseptimi düzene sokana kadar 6-7 ay siftahsız kapattım.
Bayağı mücadele ettiniz.
Neden diyeceksiniz? Çünkü ben 15 yılın birikiminde burada çok mekanlarda çalıştım. Hep iyi niyetime kurban oldum. Çok mekanlarda paramı da alamadım. Sizlere ömür, annem babam vefat ettikten sonra mirasımla hani derler ya, kötü ev sahibi insanı mal sahibi yapar misali.
Evet, evet, evet.
Ben nacizane Allah nasip etti aldım.
Size başarılar diliyorum. Eğlence hayatınızda, sektörünüzde.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size de başarılar diliyorum.
İnşallah o düşündüğünüz, hayal ettiğiniz her şey gerçekleşir.
Olacak. Düşünmek, hayal etmek başarmanın yarısıdır.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki ülkemize ve bu güzel şirin tatil beldesi Fethiye'ye kattığınız değerli hizmetinizden dolayı sizi kutluyorum. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Muğla Fethiye'den özel bir noktadan, Diva'dan, hanımefendi Reyhan Olcay'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor.
Teşekkürler.
Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.